Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Aktaş. Bugün hava rüzgarlı olduğu için kuş uçuramıyorum. Biraz rüzgar var. Hava güzel ama rüzgar olduğu için kuş uçurmuyorum. Buradakileri uçurabilirim. Buradaki kümesimde baskalar, kelebekler ve postalar var. Güneşlensinler diye çıkardım. Bu tarafta da oyun kuşlarım var. Onları da aynı anda çıkardım ki biraz güneşten yararlansınlar. Biraz faydalansınlar. Biraz önce teke uçurduğum bir kuşumu açtım. Rüzgardan dolayı pek verimli değildi. İndirdim kuşu. O yüzden kuş uçurmuyorum. <clears throat> Hava güzel olmasına rağmen ama yapacak bir şey yok. Yavrularımız var. Yeni yeme düşmüş bu tarafta. Baska posta kırması. Ben eş aldırmamıştım ama kümesin içinde eş almışlar. Ben de yumurtladıktan sonra bozmak istemedim. O yüzden iki tane yeme düşmüş yavrumuz var burada. Onlar da biraz güneşin tadını çıkarsın diye bu tarafı da açtım. Bu taraftaki kümesimizde burada da civcivlerimiz var. Bunlar da yavaş yavaş büyüyorlar. Kısmet olursa Ramazan'ın sonlarına doğru kanat vermeye başlarız herhalde ufak ufak. İlerleyen videolarda zaten sizlere onları da gösteririm. Uçacak kuşlarımızı da gösteririm. Zaten küçük küçük videolar atıyorum. Kuşların kalkışlarını atıyorum. Sefere gelen kuşları da atarım yakın zamanda. Ama uzun videoları zamanı geldiği zaman atacağım arkadaşlar. Çünkü yavruya kustukları için çoğu uçurduğum kuş. O yüzden uçuramıyorum. Tek tek uçurduğum kuş var. İnşallah kısmet olursa onları da buradan sizlere iletirim. İzlersiniz. Umarım kanalımda keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda inşallah daha da güzel videolar çekeceğiz. Atmaca geldi bu arada. Atmaca da şöyle görebilir misiniz bilmiyorum ama gitti. Biraz da burada böyle atmaca sorunum var. Gerçi atmaca mevsimi değil ama büyük ihtimalle o kerkenez de dadanmıyor pek ama kerkenezimiz çok. Şöyle göstereyim. Buralarda hatta uçanlar da var. Yerim çok güzel aslında arkadaşlar. Tam denizin üstündeyim. Bakın kerkenezler kargalarla şey yapıyor. Mücadele ediyor. Şöyle göstereyim görüyorsanız. Bunlar kuşlara pek şey yapmıyorlar ama atmaca olduğu zaman kümesin önüne kadar dalıp almışlığı var yani kuşlarımdan. Baskalardan özellikle kümesin önüne dalıyor şuraya arkadaşlar. Tam şu hizaya kadar dalıyor. Kuşları kaldırıyor. Gözünü kestiriyor demek ki, göremiyoruz yukarıdan. Sonra geliyor bu aşağılara kıstırıyor bir yerlere. Şuradaki ağaçlara doğru götürüyor yakalayıp orada afiyetle yiyor atmaca.
Onların kısmeti, diyeceğimiz bir şey yok, yapabileceğimiz bir şey yok. Doğanın kanunu bu da. Üzülüyoruz ama elimizden de gelen bir şey yok. Arkadaşlar, dediğim gibi bu videoyu fazla uzatmayayım. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar paylaşacağımı düşünüyorum. Ve umarım keyif alırsınız kanalımızda. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Göndermiş olduğum, paylaşmış olduğum videoları da beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.